Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün çok şık, zarif, kibar bir model. Dilediğiniz her alanda çalışabileceğiniz çok güzel bir model. Ben beğenerek hazırladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım arkadaşlarım. Arkadaşlar zincir sayımız sekiz ve katları olarak çalışabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. üç tane sekiz, yirmi dört zincir bizim için yeterli gelecektir. Parmağımı en son zincirden tutuyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Dördüncü zincirime bir tane ikili trabzan. Hemen yanındaki zincire ikili trabzan. Bu şekilde modelin ilk kurulum sırasını trabzan olarak başlıyoruz arkadaşlar. Zincir üzerine de elbette başlanabilir. Ben bu şekilde alt taban oluşturmak istedim. Sizler zincir üzerine de hemen başlayabilirsiniz arkadaşlar. Modelin kurulumu için trabzanları saymamız gerekmekte. Bir üst sırada sorun çıkarmaması adına trabzanları sayarsanız daha garanti olur arkadaşlarım. Evet, sıra sonuna kadar ikili trabzan çalışıyorum. Bu arada sizler nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? Bizler de iyiyiz. Allah'ıma şükürler olsun. İnşallah sizler de iyisinizdir. Sağlık ve afiyettesinizdir inşallah. Evet. Bu şekilde ilk sıramızı trabzan olarak tamamlayalım. Ben de trabzanları saymak istiyorum. sekiz ve katları olarak sizler dilediğiniz boyutta hangi alanda çalışmak isterseniz bu şekilde dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz arkadaşlarım. Evet. Şu an saymak istiyorum. Hemen bakalım. iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı ve sekiz. Bakın burada bir tane trabzanımız fazla olmuş. Hemen söküyorum ve modelin ilk sıra kurulumuna başlayalım. Evet.
Modelimizi ilk olarak bir zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. İlk trabzanıma bir tane sık iğne. Tığımı sardım. bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Pardon, üç tane trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzanıma bir tane üçlü trabzan, bir zincir, aynı noktaya bir, iki, üç, üçlü trabzan, bir zincir, bir, iki, üç, üçüncü trabzan, bir zincir, aralarda bir zincir, üçlü trabzan olarak sayımız beş tane arkadaşlar. Bakın bu şekilde. beş tane trabzan, aralarda birer tane zincir çekiyoruz arkadaşlarım. Bu modeli yeni hazırladım. Hemen bakmak istiyorum. Bakın burada bir tane zincir. bir, iki, üç tane trabzan atlıyorum. Dördüncüye bir sık iğne, bir zincir, tığımı sardım. bir, iki, üç trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzanıma üçlü trabzan, bir zincir, aynı noktaya tekrar bir zincir, üçlü trabzan olarak devam ediyorum arkadaşlar. Toplamda beş tane trabzanımız olacak. Bu şekilde. bir, iki, üç tane, pardon, bir zincir çekiyorum. üç tane atlıyorum. Dördüncüye bir tane sık iğne. Dördüncü trabzanıma bir sık iğne, bir zincir, bir, iki, üç tane atlıyorum. Tekrar dördüncü trabzanıma aynı işlemi uyguluyorum. Üçlü trabzan, bir zincir. Aynı noktaya çalışıyoruz arkadaşlar. Alt sıradan bir trabzanın üzerine bir zincir, üçlü trabzan olarak toplamda beş trabzan olana kadar devam ediyoruz. Bakın bu şekilde. Bir tane zincir, bir, iki, üç tane trabzan atlıyorum. Dördüncü yani kenar zincirime bir sık iğne yaparak sıramı bu şekilde ilk sıra kurulumunu tamamladım arkadaşlarım. Hemen ikinci sıramıza geçiş yapalım. Evet. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekelim. Bakın buradaki ilk trabzanıma bir tane ikili trabzan.
bir, iki, üç tane zincir. Burada beş tane trabzanımız vardı. Üçüncüye, yani tam ortasına bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Buradaki beşinci trabzanın arasındaki bir zincir boşluğuna ikili trabzan. bir, iki, üç zincir. Hemen karşıdaki bu beş trabzanımın birinci trabzanın ara boşluğuna ikili trabzan. bir, iki, üç zincir. Burada beşinci trabzanın tepe noktasına bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. Burada beşinci trabzanımın bir zincir boşluğuna ikili trabzan. bir, iki, üç zincir, tığımı sardım. Buradaki diğer modelin beş trabzanın birinci trabzanın bir zincir boşluğuna ikili trabzan. iki, üç zincir. beşinci trabzanın da tepe noktasına bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. Bakın başta ne yaptıysak aynı işlemi tekrar edeceğiz. Buradaki, pardon, burayı dördüncüye yapmışız. bir, iki, üçüncü trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. üç zincir. Burada beşinci trabzanın bir zincir boşluğuna da ikili trabzan çalıştık. Şimdi burada bir, iki, iki tane zincir çektim. Tığımı iki kere sardım. bir, iki, üç ve dört. Dörtlü bir tane trabzan çalıştım. Bu trabzan ya da kenar zincirlerimizi elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre değişkenlik gösterebilir. Sadece kasma yapmasın, zincir sayısı ya da trabzan sayısı bu köşelerde çok da fazla önemli değil arkadaşlarım. Evet, şimdi bir modelimizi bitirdik. Şimdi ikinci modelimize geçiyoruz ve burada modelimizin yerlerini değiştiriyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir, tığımı sarıyorum. Bakın buradaki ilk trabzanıma üçlü trabzan, bir zincir, tekrar aynı noktaya bir tane üçlü trabzan. Bakın buradaki modelin buraya yarısını yapmış olduk arkadaşlar. Buradaki sık iğneme hemen bir tane sık iğne, bir tane zincir, tığımı sarıyorum. Bakın buradaki üç zincir ara boşluğuna, yani burada sık iğnemiz var. Buradaki zincirimizin boşluğuna Üçlü trabzan, bir zincir, üçlü trabzan, bir zincir, üçlü trabzan. Toplamda alt sırada olduğu gibi beş tane trabzan, aralarda birer tane zincir çekiyoruz arkadaşlarım. Bakın bu şekilde bir zincir, buradaki sık iğneme bir sık iğne, bir zincir, tekrar buradaki üç zincir boşluğuma aynı şekilde üçlü trabzan, bir zincir, tekrar aynı boşluğa üçlü trabzan, bir zincir, üçlü trabzan, beş tane trabzan olana kadar aynı işlemi yapıyorum. dört ve beş. Aralarda bir zincir çektik. Bir zincir, buradaki sık iğneme bir tane sık iğne, bir zincir. Bakın burada ne yapıyoruz? Burada başta şu köşeye yapmıştık. Burada da buradaki trabzanı atlıyorum. Bir zincir ya da iki zincir atlayın. Şurası kasmasın. Hemen üzerine bakın bir üçlü trabzan, bir zincir, aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan, bir zincir, bir tane daha üçlü trabzan. Bakın bu şekilde ikinci modelimizi de tamamlamış olduk. Şimdi burada hemen bakmak istiyorum. Evet, bakın burada bir zincir modeli çeviriyorum. İlk trabzanıma bir tane sık iğne. Burada sık iğnemizi çalıştıktan sonra arkadaşlarım üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane zincir. Buradaki bir zincir boşluğuma ikili trabzan. bir, iki, üç zincir. Buradaki beş trabzanımın birincisinin bir zincir boşluğuna ikili trabzan. bir, iki, üç zincir. beşinci trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. üç zincir. Buradaki beşinci trabzanın bir önceki bir zincir boşluğuna ikili trabzan. üç zincir. Buradaki birinci trabzanın ara boşluğuna ikili trabzan. üç zincir. Üçüncü trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. Tekrar üç zincir. Buradaki beşinci trabzanın ara boşluğuna da bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç zincir. Buradaki ilk üç tane trabzanımın birincisine ara boşluğuna ikili trabzan. Bakın burada ne yapmıştık? Aynısını tekrar ediyoruz. bir, iki, üç zincir. Buradaki dört tane zincir çekmiştik. Dördüncü zincirimizin tepe noktasına bir sık iğne. Bakın burada iki tane modelimiz tam anlamıyla bitti arkadaşlar. Birinci modelimiz bir, iki, üç tane tam model. İkinci modelimiz iki tane yarım, iki tane tam model. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada arkadaşlarım ilk sıraya geri dönüş yapıyoruz. Yani modeli tekrar ediyoruz artık. Bir tane zincir. Bakın burada ilk sırada ne yapmışım? Tekrar edeceğim. Birinci model, ikinci model. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra. Dört sıra çalıştıktan sonra yeni başlayan arkadaşlarım alt sırayı takip ederek devam edebilir. Bakın birinci sırada ne yapmışım? Hemen buraya bir sık iğne. Bu şekilde bir tane zincir. Tığımı sarıyorum. Buradaki üç zincir boşluğuma beşli trabzan, pardon, üçlü trabzan, bir zincir, tekrar üçlü trabzan, bir zincir ve üçlü trabzan. Bu şekilde alt sıralarda çalıştığımız gibi beş tane üçlü trabzan yapıyoruz. Aralarda birer tane zincir çekiyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi bir zincir, buradaki sık iğneme bir sık iğne. Bakın alt sırada yaptığımız gibi aynı işlemi tekrar ediyorum. Bir zincir, buradaki üç zincir boşluğuma bir trabzan, bir zincir, bir trabzan olmak üzere toplamda beş tane trabzan olana kadar çalışıyoruz. dört, bir zincir ve beş. Bir zincir, buradaki sık iğneme bir sık iğne, bir zincir, buradaki üç zincir boşluğuma da aynı şekilde bir zincir, üçlü trabzan, bir zincir, üçlü trabzan, bir zincir, üçlü trabzan. Toplamda beş tane olana kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Bir zincir, buradaki sık iğneme de bir tane sık iğne yapıyorum, bir zincir çekiyorum ve modeli tamamlıyorum. Şimdi arkadaşlarım benim anlatabileceğim bu kadar. Zaten sizlere izah ettim. Birinci model iki sıra, ikinci model iki sıra. Daha sonra dört sıradan sonra alt sırayı takip ederek birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra bu şekilde hangi alanda çalışmak isterseniz dilediğiniz boyutta, dilediğiniz alanda bu modeli kullanabilirsiniz. Evet, ben size burada Büyütülmüş halini de göstermek istiyorum. Elbette her zaman olduğu gibi model büyüdükçe daha çok kendini gösteren bir model. Renk olarak da çok güzel durdu. Şeker pembesi. Evet, bu şekilde modelimiz. Yine